Arkadaşlar merhaba. Mercedes C200 aracımız gelmişti. Aracımızı bitirdik. Müşterimize hazır hale getirdik. Aracımızda ne gibi işlemler yapıldı? Aracımızda taba deri uygulaması yaptık. Model olarak da orijinal modelimize sadık kaldık. Ekstra neler yapıldı bu aracımızda? Bu aracımızda direksiyonumuzu yaptık. Aracımızın tavanı griydi. Tavanını da komple siyah çevirdik. Gerçekten çok şık ve çok güzel oldu. Yine ekstradan bu aracımıza iki ön koltuk ve arka koltuklarımıza ısıtma yaptık. Gördüğünüz gibi iki kademeli. Arka kapımız, ön koltuklarımızın arkası, arka koltuklarımızın ısıtma düğmeleri de burada. Gerçekten çok şık oldu. Ve arka koltuklarımız. AYG Oto Dizayn olarak siz değerli takipçilerim, sizce C200 aracımız nasıl oldu?